Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir model göstereceğim. Sarı bir ipimle şöyle tam da sarı değil, biraz hardal sarısı bir ip. Çok beğeniyorum bu tonları. Şöyle tığ numaramı da göstereceğim öncelikle. Evet hanımlar, modelimiz çok güzel bir model, sıkı bir model, yani sıcak tutacak, yani kışları sıcak tutacak bir model diye düşünüyorum. Yani kalın da bir iple yaparsanız yumuşacık tutabilir sizi, sıcacık. Battaniye de yapabilirsiniz bu modelden. Şimdi ben sizlere modeli göstereceğim. Sizler nerelerde kullanmak istiyorsanız e, o şekilde değerlendirebilirsiniz. Hazırsak modelimize geçiyorum ben. Öncelikle bir miktar zincir çekiyorum. Zincirlerimin herhangi bir kat sayısı yok. Yapmak istediğiniz modele göre siz de zincirlerinizi çekebilirsiniz. Ben modeli çok fazla geniş ebatlı göstermeyeceğim için çok fazla da bir zincir çekmeyeceğim. Modeli bize gösterecek kadar çekmemin yeterli olacağını düşünüyorum. Evet, birkaç tane daha zincirlerimizi tamamlayalım. Evet, bu kadar zincirimin yeterli olacağını düşünüyorum. Daha sonra tığımın başını alarak sayıyorum. bir, iki, üç. Üçüncü zincirime batarak şöyle ilk önce ikili bir trabzan yapıyorum. Daha sonra üç zincir çekiyorum hanımlar. Tığımın başını alıyorum. Sayıyorum bakın. bir, iki, üç. üç tane zincir atlıyorum. Bakın dördüncüye batarak şöyle ikili bir trabzan yaptım. İki zincir çekiyorum. Tığın başını alarak aynı zincire tekrar batıyorum ve buraya bir V oluşturdum. Tığın başını alıyorum. Zincir çekmiyorum burada. Sayıyorum yine aynı şekilde bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak ikili bir trabzan yaptım. İki zincir, tığın başını sarıyorum. Bakın aynı zincire tekrar batarak ikili bir trabzan V oluşturdum. Tığı sarıyorum, sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak şöyle ikili bir trabzan yapıyorum. İki zincir, tığın başını alıyorum. Aynı zincire tekrar batarak V oluşturuyorum. Bakın bu sıramızda tamamen V yapıyoruz sıramızın sonuna kadar. Sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak ikili bir trabzan, İki zincir, tığ sarıyorum. Tekrar ikili bir trabzan. Tığ sarıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. İkili bir trabzan. İki zincir çekiyorum. Tığın başını alarak aynı zincire tekrar batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Bu sıramızı tamamen bu şekilde V'ler oluşturuyoruz. Başka herhangi bir şey yapmayacağız hanımlar. Modelimiz zaten iki sırada bir tekrar olan bir model. Yani basit bir model. Bakın dördüncü zincirime batıyorum. İkili bir trabzan, iki zincir. Aynı zincire tekrar ikili bir trabzan ve V oluşturuyorum bakın. Daha sonra sıranın sonunda tığımı sarıyorum. Birkaç tane kalabilir zincirim. Hemen bir tane atlayıp ikinci zincire batarak buraya ikili bir trabzan yapmak istiyorum. Başlangıçta da biliyorsunuz ki trabzanla başlamıştık. Şimdi bir üst sıraya iki zincirle geçiyorum hanımlar. Evet, şimdi modelimizi çeviriyoruz. İki zincirden sonra tığımı sarıyorum. Bakın. İlk boşluğu atlıyorum. Bakın şuradaki arasındaki hani bir zincirlik boşluk var ya, şurası. Buraya batarak ikili bir trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak aynı noktaya tekrar ikili bir trabzan, yani alt sıradaki V'yi oluşturuyorum yine. Daha sonra tığımı sarıyorum. Bakın buradaki iki boşluğu birbirine zaten daha yakın olan boşluğu atlıyorum. Hemen onun yanındaki aradaki boşluğu büyük olan şu bir zincir arası var. Bakın iki tane atlıyorum. Hemen bu arasındakine batarak yine ikili bir trabzan, iki zincir, tığımı sarıyorum. Aynı noktaya tekrar batıyorum. Tığımı sarıyorum hanımlar. Bakın iki tane atlıyorum. Bakın iki tane atlıyorum. Bu aradaki şu büyük olan boşluğa batarak ikili bir trabzan, şöyle iki zincir, tığ sarıyorum. Tekrar ikili bir trabzan. Bakın V oluşturuyorum. Şöyle bakarsanız V'ler yine bakın aynı kutulara denk geliyor. Tığın başını alıyorum. Bakın buradaki birbirine yakın olan şu iki boşluğu atlayarak buradaki arasındaki seyrekliğin çok olan, yani iki taneliği atlıyorum. Buraya batarak ikili bir trabzan, iki zincir, tığın başını alıyorum. Aynı noktaya tekrar batarak ikili bir trabzan.
Tığın başını alıyorum. Bakın yine buradaki iki tane atlayarak buradaki arasındaki boşluk büyük olan kısma batarak ikili bir trabzan, iki zincir, tığ sarıyorum. Tekrar aynı noktaya ikili bir trabzan ve V oluşturuyorum. Bakın. Söylemiştim model iki sırada bir tekrar diye. Bakın yine buradaki birbirine yakın olan şu iki boşluğu atlayarak bu bir zincir olup arasındaki büyük olan boşluğa batıyorum. İkili bir trabzan yaptım. İki zincir çekiyorum. Tığımı sarıp aynı noktaya tekrar batarak V'mi oluşturdum. Tığı sarıyorum bakın. Bu kısmı atlıyorum buradaki boşluğa. Yine iki zincir arada tekrar batarak V'mi oluşturdum. Tığın başını alıyorum. Hemen buradaki köşedeki trabzanına batarak köşe trabzanımı da yapmış oluyorum. Bakın V'leri de tamamlamış olduk. Model söylemiştim iki sırada bir tekrar diye. Şimdi şu sırayı yapacağız. Bunun için de iki zincir çekiyorum ve modelimi çeviriyorum hanımlar. İki zincirimi çektim. Tığımın başını sarıyorum. Bakın. Burada şöyle iki tane V'nin iki tane kanadı var. Görüyorsunuz V'nin iki kanadı. İlk kanadının arkasından batıyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bakın burası çok önemli. Tığın başını alıyorum. V'nin ikinci kanadının yine arka tarafından geçiriyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. Burada zincir çekmiyorum. Tığımın başını alıp diğer V'nin ilk kanadının arka tarafından geçiriyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. Burada bir zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın V'nin ikinci kanadının arka tarafından ikili bir trabzan yapıyorum. Tığımı sarıyorum. Burada zincir yok. Diğer iki tane V'nin kanatlarına geçerken zincir yok. V'nin ilk kanadının arkasından geçiriyorum. İkili bir trabzan. Burada bir zincir çekiyorum. Tığın başını alarak bakın V'nin ikinci kanadının arkasından geçiriyorum ve ikili bir trabzan yapıyorum. Tığın başını alıyorum bakın. V'nin ilk kanadının arkasından geçiriyorum. Daha sonra burada bir zincir çekerek tığı sararak V'nin ikinci kanadının arka tarafından yine ikili bir trabzan bakın. Bu şekilde devam ediyoruz. Bakın ilk kanadının arkasından geçiriyorum. İkili bir trabzan yaptım. Burada bir zincir çekiyorum. Tığımın başını alarak bakın V'nin ikinci kanadının arkasından geçiriyorum. Modelimiz basit hanımlar, bakın. Bu şekilde ikinci kanadından geçireceğim zaman bir zincir çekiyorum.
Şöyle ipimi sarayım elime. Bakın ilk kanadından geçireceğim. Tığımı sardım. İkili bir trabzan. Burada bir zincir tığ sarıyorum ve bakın ikinci kanadın arka tarafından. Burada zincir yok. Hemen buradaki biliyorsunuz köşedeki trabzanıma batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Şimdi modelimizi bakın. Ön kısmı bu şekilde oldu. Gördünüz mü? Bu şekilde. Ön kısmını bu şekilde tamamladık modelin. Burası tersiydi, arkasıydı. Çevirdiğimizde bakın ön kısmı bu şekilde. Bir üst sıraya geçerken hanımlar iki zincir çekiyoruz ve modelimizi çeviriyoruz. Biliyorsunuz bu sırada tığın başını alıyorduk. Şu ilk trabzanı geçiyorum bakın. İki tane V'nin kanadı vardı. İlk V'nin kanadının arka tarafından batarak ikili bir trabzan yapıyordum. Bir zincir tığın başını alarak V'nin bakın ikinci kanadının arka tarafından batıyorduk. Tığın başını alıyorduk. Buradaki iki tane V'ye gelip ilk kanadının arka tarafından geçiriyordum. Arada bir zincir, tığın başını alarak bakın V'nin ikinci kanadının şöyle pardon arka tarafından geçiriyorduk. Şöyle ipimi biraz evet elime saracağım. Tığın başını alıyorduk. Bakın V'nin iki kanadını ilk kanadının arkasından geçiriyorum. İkili bir trabzan, iki zincir, tığın başını alarak bakın V'nin ikinci kanadının arka tarafından yine ikili bir trabzan, tığın başını aldık. Bakın V'nin iki kanadının arka tarafından ilk kanadından geçirdim. Burada araya bir zincir, tığın başını alarak bakın ikinci kanadın arka tarafından tığın başını alıyorduk. Bakın burada hemen ilk kanadın şöyle arka tarafından geçiriyorum. İkili bir trabzan yapıyoruz. İki zincir, tığın başını alarak bakın ikinci kanadın arka tarafından. Evet, bu şekilde. Modelimiz söylediğim gibi tamamen tekrar üzerine iki sırada bir kendini tekrarlayan çok basit bir model hanımlar. Hemen hemen herkes, yani yeni örgüye başlayan herkes bu modelden rahatlıkla yapabilir diye düşünüyorum ben.
Bakın bu şekilde sona geldiğimde de tığın başını alarak hemen köşe trabzanıma batarak şöyle ikili bir trabzan yaptım ve modelimi çevirdim. Bakın. Bakın model bu şekilde hanımlar. İki sırada bir kendisini tekrarlıyor. İki zincir çekerek bir üst sıraya geçiyorduk. Biliyorsunuz üst sırayı da hemen çok hafif tekrar bir göstereceğim. Tığın başını alarak bakın. Şu ilk boşluğu geçerek şu aradaki ikinci büyük boşluğa batarak ikili bir trabzan yapmıştık. İki zincir tekrar batarak V oluşturmuştuk. Tığ sarıyoruz bakın. Hemen buradaki ilk iki boşluğu atlayarak ikinci boşluğa batarak ikili bir trabzan, iki zincir, tığ sarıyorum. Tekrar aynı noktaya V'mi oluşturuyorum. Tığ sarıyorum. Hemen bakın ilk boşluğu atlayıp ikinciye batarak daha sonra iki zincir tekrar aynı noktaya batarak ikili bir trabzan ve V. Bakın şöyle bakın. V'ler hep farkındaysanız aynı kutulara denk gelmiş bakın. Model zaten sürekli böyle artık birbirinin tekrarı. Şimdi ben modelimi biraz daha büyütüp sizlere göstermek istiyorum hanımlar. Evet hanımlar, bakın modelim bu. Şöyle yakından da göstereceğim bakın. Bütün V'ler bakın birbiri altına denk geliyor, görüyorsunuz. Bakın şurası şöyle puf puf bir kabarıklık sırası var. Arka tarafını da göstereyim. Ben kalın bir iple yaptığım için çok böyle sıcak tutacak, böyle yumuş, böyle yumuşak tutacak bir model. Çok güzel, çok zevkli, çok da basit yapması hanımlar. Bakın inci gibi güzel bir model. Duruşu da çok kibar. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.